Türkiye Yardımsevenler Derneği Burdur Şubesi tarafından hayırseverlerin katkısıyla Şeker Ortaokulu'na kurulumu yapılan yazılım ve tasarım atölyesiyle fen ve teknoloji sınıflarının açılışı törenle yapıldı. Burdur merkezde eğitim öğretim hizmeti veren Şeker Ortaokulu'nda hayırsever iş insanı İrfan Bilgin'in katkılarıyla yaptırılan Zuhal İrfan Bilgin Yazılım ve Tasarım Atölyesi ile Aysun Ulusoy, Haldun Ulusoy ve Nilgün Ulusoy'un katkılarıyla Aras'ın anne ve babaları Gülten İsmail Ulusoy adına yaptırılan Fen ve Teknoloji sınıfı açılışına Vali Türker Öksüz, İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, Türkiye Yardımsevenler Derneği Burdur Şube Başkanı Işık Berberoğlu, Dernek Yönetim Kurulu üyeleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Bu güzel bir katkı verilmiş buraya. Siz de burada imkanlardan faydalanarak artık derslerinizi daha iyi ortamda, daha iyi şartlarda yaparsınız.
Törende konuşma yapan Vali Türker Öksüz, insanların eğitilmesi, insana yapılan yatırımlar her şeyden kıymetli ve önemli. Bu anlamda çocuklarımızın yetiştirilmesi için okullarımızı yaparken bir taraftan da onların her türlü teknolojik imkandan faydalanması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Hayırseverlerimizin de bu sürece çok önemli katkılar verdiğini ülkemizin dört bir yanında görüyoruz. Yardımsevenler Derneği ve hayırseverlere teşekkür ederiz dedi.
Bugün hayırlı bir iş için buradayız birlikte. Hakikaten e, milli eğitim, insanların eğitilmesi, insana yapılan yatırımlar elbette her şeyden daha kıymetli, daha önemli diye düşünüyorum. Bu anlamda biz çocuklarımızın yetiştirilmesi için okullarımızı bir yandan yaparken bir yandan da onların her türlü teknolojik imkanlardan faydalanması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz devlet olarak. Fakat devletin bu çabasının yanında, bizlerin bu çabasının yanında hayırseverlerimizin de bu sürece çok önemli katkılar verdiğini ülkemizin her yanında görüyoruz. Burada da hem Yardımsevenler Derneğimiz hem hayırseverlerimiz aileleri adına buradaki fen ve teknoloji sınıfını yaparak okulumuza çok büyük katkı verdiler. Buradaki çocuklarımızın faydalanacağı önemli bir eser kazandırdılar okulumuza ve şehrimize. Öncelikle hem Yardımsevenler Derneğimize hem hayırseverlerin, hayırseverlere huzurlarınızda teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, onların katkılarıyla inşallah Öğrencilerimizi, gençlerimizi hayata daha iyi hazırlayacağız. Onlara daha kaliteli, daha iyi eğitim vereceğiz.
İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında okulumuza böyle bir eser kazandırdıkları için derneğimize ve hayırseverlerimize teşekkür ederiz dedi.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında okulumuza böyle bir eser kazandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu yardıma vesile olan Hayırseverler Derneğimize de ayrıca teşekkür ediyorum Sayın Valim. Çünkü gittiğimiz birçok okulda onların eserlerini görüyoruz. Çok memnun oluyoruz. Öğrencilerimiz içerisinde çok faydalı e, eserler yapıyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Yardımsevenler Derneği Burdur Şube Başkanı Işık Berberoğlu da en güzel yatırım insana yapılan yatırımdır. Bize güvenen bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz dedi.
Ben de bize güvenen bağışçılarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun, okulumuza, Burdur'umuza en güzel yatırım insana olan yatırımdır. Teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından yazılım ve tasarım atölyesiyle fen ve teknoloji sınıflarının açılış kurdeleleri katılımcılar tarafından kesilerek sınıflar gezildi. Vali Türker Öksüz ve Dernek Başkanı Işık Berberoğlu tarafından hayırseverlere plaket takdim edildi.
Biz teşekkür ederiz.